Kastamonu'da tarım işçilerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu bir kişi öldü, yedi kişi yaralandı. Hanönü ilçesinden Taşköprü ilçesine giden sarımsak işçilerini taşıyan Fatih Atlı'nın kullandığı minibüs, Çördük köyü yakınlarında yol kenarındaki ormanlık alana devrildi. Kazada işçilerden Sevim Kıyak olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralılardan Fadime, Nazan ve Mediha Demir'le Gülay Açar, Hediye Yılmaz, Keban Türkmen ve Kadriye Şimşek ambulanslarla Taşköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde minibüsün şarampole devrilmesi sonucu iki kişi öldü, dört kişi yaralandı. Mehmet Selim Akbolat yönetimindeki minibüs Nemrut Dağı'ndan Kahta'ya giderken Arsemiya civarında şarampole devrildi. Sürücü kaza yerinde hayatını kaybederken ağır yaralanan aynı aileden beş kişi Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan Ayten Akbolat kurtarılamadı. Durumları ağır olan dört yaralı Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.